Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Ramazan menüsü hazırladım. Menümde neler vardı? Kremalı mantar çorbası yaptım. Yumuşacık içimiyle çok güzel oldu. Arpa şehriye pilavı yaptım. Salçalı, sebzeli bir pilav oldu. Tane tane. Centik kebabı yaptım. Bunu da sebze soteliyorsunuz. Közlenmiş sebzeleri soteledim. Patlıcan biberi. Daha sonra patates kızartıyorsunuz ince ince. Yoğurt, sarımsaklı yoğurt ve üzerine de kıyma. Sunumu çok güzel oluyor. Bir de yanına salata yaptım. Tatlı olarak da kadayıf tatlısı yaptım. Sararak üzerine de fındık koydum. Çok güzel oldu. Şerbetini de güzelce çekti. Bir de yapımı çok pratik bu tatlının, mutlaka tavsiye ederim. Tarifleri tüm detaylarıyla izleyebilirsiniz. Yemeklerimin yanına kadayıf tatlısı yapacağım. Hemen şerbetini hazırlayacağım ki biraz tatlı dinlensin. 3 su bardağı toz şeker koydum tencereme. 3,5 su bardağı su ilave ediyorum üzerine. 3-4 damla limon suyu. Şimdi tenceremi ocağa alacağım. Kaynadıktan sonra 15 dakika kaynatacağım ve soğumaya bırakacağım. Biraz koyu kıvamlı bir şerbet yapacağız. Şerbet kaynarken biz de tatlımızı saracağız. Tatlıyı sardıktan sonra yağ dökeceğim üzerine. 100 gram tereyağını eriteceğim. Erittikten sonra üzerindeki beyaz köpükleri alacağım. Bakın yağ eridi. Eridikçe üzerine beyaz böyle köpükler, ayransı bir köpükler birikiyor. Onu mutlaka alalım. Yoksa tatlınızda böyle pişirdiğinizde yanık bir görüntü olur. Bunları alalım. Şu anda çok kısık ateşte yağım. Çok yüksek ateşte de yaparsanız yağ hemen yanar. Üzerindekileri topluyorum şimdi. Tereyağını erittim. Şimdi yağın üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Bunu birazdan kadayıfları sardıktan sonra üzerine dökeceğim. Bu kenarda kalsın. Şimdi bununla işim yok. Şimdi böyle taze kadayıf kullanacağım. Kadayıfımı açıyorum. Tepsinin içinde daha kolay olur diye buraya aldım. Şimdi bakın kadayıfımız böyle taze olduğu için çok fazla bölmüyoruz. Böyle kenarından alarak çok birleşmiş olanlar oluyor. Bakın şöyle sertleşmiş. Bunları açıyorum. Uzun kullanacağız. O yüzden şunu şöyle böldüm. Burası kenarda kalsın. Öncelikle şöyle kalın olan yerleri açtım.
Bu şekilde ince bir kadayıfa ihtiyacım var. Böyle. Şimdi bunu saracağım. İster böyle parmağınıza dolayın. Çok kolay oluyor. Çıkardım. Böyle tepsime dizeceğim. Büyük borcamımı kullanacağım. Tepsimin altını da yağladım. Çok az, az önceki yağ ile fırçayla yağlayın. Yine aynı şekilde alıyorum. Gördüğünüz gibi o kadar kolay ki yapması. Çok büyük büyük almayalım. Büyük olursa kopartabilirsiniz de. Hemen sarıyorum. Fazla olan kısımları hemen şöyle bakın. Eğer kadayıfınız kuruysa isterseniz elinizle böyle su atabilirsiniz de. Şöyle elimi ıslattım. Çok az böyle sarmaya başlamadan önce de nemlendirebilirsiniz. Nemli olursa daha kolay güzel şekil verirsiniz. Tepsiyi doldurdum. Şöyle tam ortalarına da fındık koydum. Bunları kızlar yaptılar. Ben sararken o yüzden acele ettiler. Şimdi erittiğimiz yağ vardı. Tereyağı ve ayçiçek yağını karıştırmıştık. Şimdi böyle her tarafına gelecek şekilde süreceğim. Böyle dökelim. Fırınımı açtım 180 derecede. Önceden ısınıyor. Her tarafına değdirmeye çalışalım. Her tarafına yağ sürdüm. Şimdi fırına koyacağım. Güzelce kızarıncaya kadar fırında tutacağım. Tatlıyı fırından çıkardım. Böyle güzelce kızardıktan sonra çıkarın. Şimdi tatlıyı çıkartalı şöyle 2-3 dakika oldu. Tepsinin ilk sıcağı geçti. Şerbetim de soğudu. Koyu kıvamlı bir şerbet. Şimdi tatlıların üzerine döküyorum. Şöyle her tarafına gelecek şekilde dökelim. Şerbeti döktüm. Şimdi tatlım kenarda kalsın. Şerbetini çeksin. Biz de yemeklerimizi yapalım. Yemeğimin yanına da arpa şehriyeli pilav yapacağım. Soğan doğradım, biber, salça 2 su bardağından yapacağım. Hemen ocağımın başına geçip pişireceğim. Ocağımın altını açtım. Tencereme 2 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. 1 yemek kaşığı da tereyağı koyacağım. Yağımız bir ısınsın, erisin. Yağın içerisine soğan ve biberleri ilave ediyorum. İkisini aynı anda ilave edebilirsiniz. 2-3 dakika bunları kavuralım. Soğanlara bakıyorum.
Şimdi salçayı ilave edeceğim. 1 yemek kaşığı dolusu domates salçası, 1 tatlı kaşığı da biber salçası koydum. Güzel rengini vermesi için. Salçayı da kavuralım. Salçayı da kavurduktan sonra isterseniz domates de ilave edebilirsiniz. Böyle kabuklarını soyarak küçük küçük doğradığınız domatesleri de ilave edebilirsiniz. Bu da kavrulsun. Salça da kavruldu. Şimdi baharat ilave edeceğim. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığından biraz fazla da tuz ilave ettim. Tuzu damak zevkinize göre, salçanızın tuz oranına göre azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Hemen arpa şehriyeleri ilave ediyorum. 1 su bardağını ilave ettim. 2 su bardağından yapacaktım. Onu da ilave ettim. Bir tarafta da sıcak suyum kaynıyor. Bunu önce biraz kavuracağım. Daha sonra sıcak su ilave edeceğim. Arpa şehriyeyi de kavurduktan sonra suyunu ilave edeceğim. Sıcak su ilave ediyoruz. Mutlaka sıcak su olsun. Şöyle 3 su bardağı ilave edeceğim. Suyunu çektikten sonra bakacağım. Eğer çok daha pişmemiş diri ise biraz daha sıcak su ilave ederim. Böyle benim gibi azar azar ilave etmenizde fayda var. Kapağını kapatacağım. Suyunu çekmesi için bekliyorum. Şimdi pilavım pişsin. Ben mantar çorbası yapacağım kremalı. Öncelikle bunu yapacağım çünkü ana yemeğimi biraz daha sıcak servis yapmak istiyorum. O yüzden onu en sona bıraktım. Şunu da belirteyim. Şimdi ana yemeğimde közlenmiş patlıcan ve biber kullanacağım. O yüzden bunları benim dolabımda vardı, dondurucumda. O yüzden bunlarla uğraşmadım. Sizin eğer hazırda yoksa közlenmiş sebzeleriniz, yemeğe başlamadan önce fırınınızı açın. Fırına böyle 2-3 tane büyüktü benim patlıcanım. Patlıcan, 2-3 tane de kırmızı kapya biber atın. O bir tarafta pişsin, hazırlansın. Benimki hazır olduğu için bu kenarda hemen mantarımı doğrayacağım. Bir tane küçük boy soğanı doğradım. Birazdan yemekte kullanacağım. Mantarı da çok küçük küçük doğramıyorum. Şöyle 250 gram kadar mantar kullandım. Özellikle küçük olmalarını istedim. Böyle küçük küçük daha kibar duruyor çorbanın içerisinde. Çünkü blenderdan geçirmeyeceğim. Böyle biraz tane tane kalmasını istiyorum. Ama rahatsız oluyorsanız ağzınıza gelmesinden blenderda yapabilirsiniz. Böyle hemen çok fazla kararmadan doğrayacağım ve pişirmeye geçeceğim. Mantarlarımı doğradım. Hemen bekletmeden pişirelim. Mantara geçmeden önce pilavımı bu tarafa aldım. Şimdi suyunu çekti. Yarım su bardağı daha sıcak su ilave ediyorum. Çok hafif diri kaldı. O yüzden 3,5 su bardağı su kullanmış oldum. Bunu burada karıştıracağım. Hemen çorbama geçiyorum. Suyunu çektikten sonra kapatacağım ve demlenmeye bırakacağım. Ocağımın altını açtım.
Hemen içerisine yağ koyuyorum. 2 yemek kaşığına yakın kullandım. 1 yemek kaşığı da tereyağı koyuyorum. Küçük boy doğradığım soğanı ilave ediyorum. Çok küçük doğramanız yeterli. Küçük bir tane soğan. Soğanı bir kavuralım. 1-2 dakika. Kavrulan soğanların üzerine doğradığım mantarları ilave ediyorum. Burada mantarı da biraz kavuracağız. Pilavı bu arada kapattım. Güzelce demlenecek orada, kabaracak. Şimdi mantarları kavuralım. Mantarları 2-3 dakika kavurdum. Şimdi şöyle ortasını açtım. 2 yemek kaşığı un koydum. Tepelemeydi unu. Bunu da bir kavuracağım. Daha sonra suyunu vereceğim. Şimdi mantarlar kavruldu. Suyunu vereceğim. İlk önce biraz soğuk su ilave ediyorum. Bardağı soğuk su. 3 su bardağı da sıcak su ilave edeceğim. Ve karıştırıp pişmeye bırakacağım. En son böyle bunlar da piştikten sonra krema ilave edeceğim. Onu böyle artık kapatmaya yakın ilave edeceğiz. Şimdi bunu güzelce bir karıştıralım. Artık böyle çırpıcıyla iyice dağıtacağım. Çırpıcıyla iyice karıştırdım. Bakın hiç topak kalmadı. Öncesinde soğuk su ilave edin. Direkt sıcak su ilave ederseniz hamur olur. O yüzden biraz soğuk suyla açtım. Toplamda 5 su bardağı su kullandım ama bir koyulaşacak, kaynayacak. Ondan sonra kıvamına bakarım. Yine kenarda sıcak suyum var. Şimdi bunu pişmeye bırakıyorum. Mantar çorbam kaynamaya devam ediyor. Bakın kıvamı da çok güzel. Başka su falan ilave etmeyeceğim. Baharatlarını koyacağım. Şöyle 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığına yakında tuz koydum. Karıştırıyorum. Aslında bunu pişerken bekledim. Vaktim vardı. Başka bir yemeğe geçmek istemiyorum. Böyle kafanızı karıştırmamak için. Bunu bitirdikten sonra ana yemeğimi yapacağım. Şimdi sıvı krema ilave edeceğiz. 100 milim, yani 1 çay bardağına yakın koyacağım. Bir paketi koyduğunuz zaman fazla geliyor. O yüzden yarım paket kullanacağım. Ama krema yoksa evinizde süt de kullanabilirsiniz. 1 su bardağı süt kullanın. Şimdi bu da bir kaynasın. Bütün malzeme birbirine girsin. 2-3 dakika kaynaması yeterli. Çorbam hazır.
Mantar çorbasını kapattım. Az önce ben mantarlar pişerken, beklerken hemen böyle bir malzeme doğradım, salatalık malzeme. Birazdan onu da sofraya koyacağım. Böyle boş kaldığınız vakitlerde yemeğin pişme süresinde yapabilirsiniz. Şimdi közlenmiş olan patlıcanımı küçük küçük doğrayalım. Ben derin dondurucudan çıkartmıştım. Böyle biberi de aynı şekilde. Biber daha az olabilir içerisinde. Onu da böyle küçük küçük doğruyorum. Böyle ikisini de karıştırabilirsiniz. Pişirirken zaten karıştıracağız birazdan. Bunları doğradım. Hemen ocağın başına geçip pişiriyorum. Şimdi iki tane tava aldım. Altlarını açtım. İkisine de şöyle biraz yağ koyuyorum. 2 yemek kaşığı kadar koyalım. Bu küçük olan tavada da kıyma kavuracağım. Hemen ikisini de aynı anda göstermek istedim. Bir tane soğan, iki tane de yeşil biber doğramıştım. Bunları buraya alıyorum tavama. Burada öncesinde bunu bir kavuracağım. Buradaki tavama da şöyle 300 gram kadar kıyma ilave edeceğim. Bu kıymayı da burada kavuracağım. Buradayken hep ikisini de kavururum diye düşündüm. Soğan, biber kavruldu. Hemen salça ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçası. Bunu da böyle bir kavuracağım. Kıymam da bu arada kavruluyor burada. Arada karıştırıyorum. Hemen onun da salçasını ilave edeceğim. Ona da bir tatlı kaşığı. Bunu da böyle bir kavuracağım. Hemen ardından böyle közlenmiş biber ve patlıcanı tavaya alıyorum. Bu yemeğimizin alt tabanını oluşturacak. Yine karıştıralım. Bütün malzeme birbirine girsin. Bu aşamadan sonra çok kavurmanıza gerek yok. Sadece bütün malzemeyi karıştırın. Yeterli. Ben buna tuzla karabiber ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı koydum. Bunları karıştırdıktan sonra közlenmiş sebzelerim hazır. Hemen ondan sonra ete tekrardan bir baharat, tuz koyacağım. O da hazır olacak. Bu tamamdır. Kıymaya da tuz ve karabiber koyuyorum. Bunu da karıştırıyorum.
İki malzemem de hazır. Bir de patates doğrayıp kızartacağım. Tarifimde ben 2 tane patates kullanacağım ama isterseniz daha fazla da kullanabilirsiniz. Çünkü patatesi çocuklar çok seviyor. Daha fazla da kızartabilirsiniz. Çok ince bir şekilde patateslerimi dilimliyorum. Daha sonra bunu da çok ince bir şekilde doğruyorum. Şöyle bakın. İnce bir şekilde doğradım. Hepsini aynı işlemi yapacağım. Böyle doğradım. Şöyle bir peçete veya kağıt havluyla fazla suyunu alıyorum. Yağımı da bu arada koydum. Hemen ısınıyor. Şöyle bakın. Hemen üzerine tuz atıyorum. Karıştırıyorum ve kızartacağım. Bunu normal patates kızartmasından bir tık daha güzel kızartmanız gerekiyor. Hafif pembeleşsin. Isınan yağın içerisine patatesleri atıyorum. Şimdi hepsini kızarttım. Patateslerimi de böyle bakın. Birazcık pembeleştirdim. Son ana yemeğimi servis yapmaya geldi. Şöyle yuvarlak bir tabak aldım. Alt tabanına bu közlemiş olduğum, kavurduğum biraz da sebzeyi yerleştiriyorum. Böyle yayacağım tabağımın altına. Sebzeleri böyle yerleştirdim. Şimdi kızarttığım patatesleri şöyle elimle düzelteceğim artık. Çünkü ister istemez elimizi değdirmemiz gerekiyor. Patatesi de düzelttikten sonra sarımsaklı yoğurdum var. İçine birazcık da tuz attım. Bunu şöyle patateslerin üzerine gezdiriyorum. Süzme yoğurdunuz varsa o daha güzel olur aslında. Benimkisi süzme yoğurt değil ama en katı kısmını aldım yoğurdun. Şöyle yayalım. Şimdi en üstte de kıymayı, kavurduğum kıymayı dökeceğim. Kıymayı da şöyle üzerine koyalım. Kıymayı da koyduktan sonra şöyle üzerine biraz da maydanoz. Gördüğünüz gibi çok az da kıyma kullanıyoruz aslında bu ana yemekte. Ve yemeğim bitti. Ana yemeğimi de servise hazırladıktan sonra şöyle yemeklerimi bir göstereceğim. Arpa şehriye pilavım dinlendi. Ben az önce bir karıştırdım. Bakın çok güzel oldu. Tane tane. Farklı bir pilav istiyorsanız yapabilirsiniz. Pirinç pilavı da tabii çok yakışır bunun yanına. İsterseniz pirinç pilavı da yapabilirsiniz. Mantar çorbam kıvamı çok güzel oldu. Tam yerinde. Bence rengi de çok güzel oldu. Yarım paket krema kullanmıştık. Bence yeterli geldi.
Tatlım var. Tatlım çok güzel dinlendi. Şerbetini çekti. İsterseniz daha önce de yapabilirsiniz sabahtan. Mesela dinlendikçe daha güzel olur. Ana yemeğin bir de yanına salata yapmıştım. Bugünlük tariflerim böyle. Videomun sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifleri siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun.